Merhabalar, bu videomuzda sermaye artırımlarını anlatıyor olacağız. Sermaye artırımlarını bölünme pencerelerinden görebilirsiniz. Bunu şimdi örneklerle görelim. Tüm senetler için gerçekleşen son bölünmeleri bu pencerede görüyoruz. Açılan penceremizde şu anda tarih bazlı sıralama mevcut. Dilerseniz kolon başlıklarına tıklayarak istediğiniz parametreye göre sıralama yaptırtabilirsiniz. Bu sayfada bedelli, bedelsiz, temettü ve bölünme oranlarını görebilirsiniz. Ayrıca dilerseniz sadece takip ettiğiniz bir senet için de bölünme ekranını açıp senetle ilgili bütün bölünme verilerine ulaşabilirsiniz. İleri tarihli bölünme ekranımızda ise iki alan mevcuttur. İleri tarihli bölünmeler ve nakit temettü veren hisseler olarak ayrılmaktadır. İleri tarihli bölünmeler penceremizi sermaye artırımı ve temettü vermesi beklenen hisse senetleri için kullanabiliriz. Şimdi kayıt tarihine göre sıralayalım. Örneğin KLNMA Kalkınma Bank hissesi bu tarihe göre bedelli bölünmeye karar verip onaya sunulmuş ve kabul edilmiş. Nakit temettü penceresi, nakit temettü verecek hisseler için kullanabiliriz. Sayfayı nakit temettü tarihine göre sıralıyoruz. İlk sıraya Casa hissesi geliyor. Bu alandan vereceği temettü miktarını, genel kurul oy kararlarını ve dağıtacağı tarihi gibi bilgilere ulaşabiliriz.